Nihat Genç yazdı. Tarihimizin en barbar yıkımı. Anadolu tarihinin gelmiş geçmiş en zalim, yıkıcı, yok edici barbarları kimdir? Haçlılar, Moğollar, IŞİD, P K K, A K P, bilemediniz. El cevap İmparator Konstantin. Milattan sonra üç yüzlü yılların başında Hristiyanlığı kabul etti ve antik Yunan eserlerini pagan inanç diye tarihlerde eşine rastlanmayan büyük bir yıkıma girişti. Atina, İskenderiye, Ege ve Akdeniz kıyısında onlarca şehirde binlerce Yunan tapınaklarını, heykellerini, sunaklarını fanatik Hristiyanlara parçalattırdı ve kütüphaneleri yaktırdı ve müzik aletleri, flütleri daha yok etti ve Yunan filozoflarına aşağılamayı, tükürmeyi, alay etmeyi ve bir yüzyıl içinde hepsini tarihe gömdü. Öyle bir gün geldi ki bir Hristiyan için o Yunan eserlerine dokunmak, yakınından geçmek büyük affedilmez günah haline geliverdi. Harabeye çevirdikleri şehirlerin devrilmiş taşlarının yanından geçmek zorunda kaldıklarındaysa beddualar, lanetler okuyorlardı. Tüm dünya tarihinde milattan sonra üç yüzlü yılların başında eski Yunan şehirlerine saldırının yaygınlığı ve büyüklüğü ve korkunçluğunun eşi benzeri yoktur. O yıllarda Hristiyanların azgınlığı ve vahşeti konusunda bugünün IŞİD'i yobaz İslamcıları masum kalır. Milattan sonra üç yüzlü yıllarda Roma İmparatorluğu'nda Hristiyanlar azınlıktı ve mağdur ve masum ayaklarıyla çoğu inzivada gizli yaşıyordu. Hristiyanların gelecek bin yıla damgasına vuran, akıldan bilimden uzak o ünlü karanlık orta çağları Konstantin'in bir günde Hristiyan olmasıyla başlar. Hristiyanların yakıp yıktığı şehir ve eserlerin listesini günümüz tarihçileri üç yüz sayfalık kitaplara dahi sığdıramıyor. Varlıkları ve eserleri ve kitapları ve sütunlarıyla Yunan tapınakları ve şehirleri yanında Yunan filozofları ve şairleri ve mimarları yani medeniyeti de tarihten silinir. Konstantin döneminden bugüne antik Yunan eserlerinden ancak binde biri kalmıştır. Onlara da bugün şahit oluyorsunuz. Sütun ve kaideleri devrilmiş, yıkılmış heykellerin zayıf kırılgan yerleri, burunları ve elleri parçalanmış ve yıkamadıklarının üstüne de haç işaretleri çizmişlerdir. Yapı Kredi Yayınlarından çıkan Kasvetli Çağ kitabını okuyun. Neye uğradığınızı şaşırırsınız. Konstantin'in bir gecede bir anda Hristiyan olmasına da tarihçiler akıl sır erdiremiyor. Ve bir gün banyoda karısı ve oğlunu ensest ilişkide yakalayıp vahşice öldürttüğü ve sonra bu büyük suçluluktan kurtulamadığı hikaye edilir. Tarihçiler bir sebep aramayı çok sever ki bazen haklıdırlar. Büyük suçluluklar insanların kendini temize çekmesine, günah çıkartmasına, kendini sorgulamasına yani bir tarikata ya da dine girmesine sebep olabilir. Ya bir canavara ya da bir meleğe dönüşmesine sebep olabilir. Suçluluk insanı yalnız bırakmaz. Ya delirtir, ya inzivaya, ya da geçmiş hayatını inkara ya da en yakınlarıyla ölümcül bir savaşa sürükler. Ve suçluluğun altından kendiyle hesaplaşma gibi yollarla da insan kalkabilir. Ancak bunun için feraset ve birikim ve duyarlı vicdani bir kalp ister. Yani suçluluğun acısını kendi öder. Ama bazen liderler suçluluğun intikamını bulundukları koltuğun gücüyle uygarlıktan ve kitlelerden vahşice alırlar.
Hristiyanların Yunan tapınaklarını şeytan ilan etmesinin de bahaneleri vardı. Öncelikle bu tapınaklarda tütsü yakılıyordu ki tütsü İncil'e göre şeytandır. Şeytan gibi ince, rüyalarınıza, gece odanıza, ruhunuza, her şeye girebilir ki haşa bedeninizi ele geçirebilir. Dini bahaneler çoktu. Çıplak heykeller müstehcen ve baştan çıkarıcıydı. Ve Yunanlılar şarap içiyor ve Diogenes şenliklerinde kendilerinden geçiyorlardı. Ve deptebeli, gösterişli, iştahlı sofraları ve alemleri vardı. Ve Yunanlıların tanrısı çoktu ve kim hangi tanrıya inanıyor bilinmiyordu. Ve oğlancılık yaygındı ve tanrılarına adak ve kurban sunuyorlardı. Ki İncil'de İsa'nın işte tüm bunları yakın, yıkın, yok edin emri de açıktı. Anadolu tarihinin gelmiş geçmiş en vahşi, en canavarca, en yaygın, en büyük yıkımı ilk Hristiyanlar tarafından gerçekleşti. Ve ortada binlerce yılın medeniyeti tarihin ve kilisenin karanlık sayfalarında kaybolup gitti. Soralım, Cumhuriyet tarihinin en büyük yıkımını kim gerçekleştirdi? Amerikan darbeleri mi? Sağcı yapılar mı? Toprak ağaları mı? Tarikatlar mı? Aşırı İslamcılık mı? Soğuk savaş yıllarının iç savaşı mı? Özal'la başlayan neoliberalizmle her şeyin satılması mı? Medyanın bölücü liberallerin eline geçmesi mi? Burjuva'nın Cumhuriyete ihanet edip sağcı yapılar ve tarikatlarla işbirliğine girmesi mi? Gladio cinayetleri mi? FETÖ operasyonları mı? Milli düşmanlarımızın beslediği P K K mı? Suriye Savaşı ve büyük göçler mi? Şüphe yok. Hepsi sırasıyla vahşi baltasını Cumhuriyet'in kafasına indirdi. Biri kolunu bacağını, biri kaşını gözünü, biri ordusunu, biri hukukunu, kimi bunlar dinsiz diyerek, kimi ayrı bir devlet istiyoruz diyerek balyozlarla kırıverdi. Ancak her şeye rağmen sabırla direnen yüzde yirmi beşlik bir seçmen kitlesi vardı. Ve beğenip beğenmeyelim, Cumhuriyet'in kazanımlarını ve kurumlarını savunan, bekleyen C H P'si vardı. yüzde yirmi beş onlarca yıl ülkenin tek sigortası olarak sabırla direndi ve bekledi. yüzde yirmi beş iktidar olamıyorsa da mecliste anayasanın giriş maddelerinin değiştirilmesinin önündeki en büyük engeldi. Yani Cumhuriyet'in ayakta kalmış tek sütunu, yirmi beşlik oylar. Hatırlatalım, Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet, Türk milletinin eşsiz hazinesidir. Türk milletinin tarihteki en büyük mucizesi. İstiklal Savaşı kazanılmış, milli egemenlikle inşa edilmiş ortak yasalar altında herkesin hukuk karşısında eşitliği. Ancak Cumhuriyet'in çok büyük bir kusuru vardır. Tek taşıyla oynadığınızda bütün sistem tuzla buz, un ufak olup dağılır. P K K'nın ve tarikatların anayasanın giriş maddelerini düşman görmesinin sebebi de budur. Cumhuriyet, Türk milletinin tarihten bugüne gücü, direnişi, zekası, birikimiyle elde ettiği en yüksek değeridir. Hepimizi bir arada tutan, hepimizi bir millet yapan, tarikatların, toprak ağalarının, liberallerin, FETÖ'nün, P K K'nın, IŞİD'in, Gladio'nun, Amerika'nın saldırılarına uğrasa da Türk milletinin bekasını sabırla bekleyen, direnen bir yüzde yirmi beşi hep olmuştur.
Soğuk Savaş'taki ünlü dehşet dengesi gibi iki tarafın elinde de nükleer var ve düğmeye ilk basan ülke yok olur. yüzde yirmi beş Türk milletinin son kalesi. Bütün suikast, operasyon, saldırı ve felaketler karşısında elimizde kalan tek ihtiyat akçesi. Tek ihtiyat ordusu. İhtiyat ordusu nedir? Ordular savaşa bütün askerlerini sokmaz. Geride en kötü ihtimale karşı bir ihtiyat ordusu bırakırlar. Hepten, tamamen topyekün savaşı kaybetmemek için. Evet, son elli yılda cumhuriyetçiler aşırı sağcı, tarikatçı, muhafazakar yapılara karşı çok savaş kaybetti, çok kan kaybetti, çok kurumları elden çıktı. Ancak elinde nefes alacak, direnecek son bir umut ışığı yüzde yirmi beşi tutmayı başardı. bin dokuz yüz ellili yıllardan bugüne Cumhuriyet'in kazanımları, kurumları, anayasası, varlığı Amerikan darbeleriyle, tarikatlarla, aşırı İslamcılıkla, yolsuzluklarla, ahlaksızlıklarla defalarca saldırıya uğradı. Ve önce kolu kanadı, sonra kafası, beyni, kalbi paramparça edildi. Milli egemenlik ve meclis ve ordu ve bağımsız yargı. Yani Cumhuriyet'in adına bugün elimizde tek umut kalmıştır. O da işte Cumhuriyet'in son sütunu yüzde yirmi beş. Şimdi soralım. Cumhuriyet tarihinin en büyük yıkımı nedir? Ayakta kalan işte bu son sütunun parçalanması, un ufak edilmesi, işgal ve düşman güçlerine peşkeş çekilmesidir. Cumhuriyet'in son ihtiyat akçesi, bugüne kadar Cumhuriyet'e saldıran azılı düşmanı FETÖ ve P K K'lılara teslim edildi. C H P listelerinde baş tacı edilenleri görünce düşman FETÖ ve P K K bu son ihtiyat ordusunu ele geçirdi. Gitti Konstantin, geldi Kılıçdaroğlu. Milattan sonra dört yüzlü yıllara geldiğimizde dünya tarihinin gelmiş geçmiş en büyük filozoflarını, sanatçılarını, şairlerini barındıran eski Yunan medeniyetlerinden ortalıkta tek kişi kalmadı. Binlerce yıl sürecek karanlık ortaçağa başlayıverdi. Kılıçdaroğlu ayakta kalan bu son sütunu FETÖ ve P K K'ya peşkeş çekmekle kalmadı, toprak bütünlüğünü mecliste masaya yatıracağı sözünü verdi. C H P listelerine doluşturulan Babacan Davutoğlu, FETÖ'sü ve P K K'sı ve İYİ Partisi hepsi anayasanın giriş maddelerini değiştireceği sözü verdi. Cumhuriyet tarihimizin en büyük yıkımı start aldı. Tek hazinemiz, tek varlığımız Cumhuriyet'in nöbetini tutan kitleler, din değiştiren posterci, gardolapçı Atatürkçüler eliyle P K K ve FETÖ ve Gladio kadrolarına teslim edildi. Hatırlatalım. Hiçbir konuda güya A K P ile anlaşamayan muhalif kadroların A K P ile anlaştığı tek şey anayasanın değiştirilmesi ve çözüm sürecinin başlatılması. Bir insan evladı ekmeğini yediği, suyunu içtiği bir memleketi harabeye çevirecek, birliğini dağıtacak, anayasasıyla oynayacak, varlığını, bekasını FETÖ ve P K K'nın ellerine teslim edecek bu denli büyük bir vahşi yıkıma nasıl karar verebilir?
Milli sütunlar düşman komutanlarına nasıl ve niye teslim edilir? Bunun tek bir sebebi var. Cumhuriyeti yıkmak için. FETÖ'süyle el ele A K P'yi iktidara taşıyan güçler, şimdi Cumhuriyet'in son kalıntılarının izlerini silmek için FETÖ ve P K K'sıyla Türk milletinin elinden son şansını da alıvermek için büyük bir korku, sindirme, rıza alma, linç, boyun eğdirme operasyonlarına başladılar. Kimle? Sözcü, Cumhuriyet, Halk T V vesaire satın alınmış yazarları ve fonlanmış yayın organlarıyla. Yeni bir dinleri var artık. Bütün kötülüklerin anası Cumhuriyet'in işini bitirmek. Şeytanların şeytanı Cumhuriyeti ortadan kaldırmak. Etnik ve dini çatışmaların kaynağı Cumhuriyet rejimine son vermek. Tarikatların önündeki engeli kaldırmak. Ülkeye Lübnan ve eski Yugoslavya ve Irak ve benzeri etnik anayasası hediye edip Türk milletini infilak ettirip birliğini bitirmek. Konstantin Yunan şehirlerini yıkma emrini İncil'den aldı. Pagan diyordu. Onlar dinsiz, onlar kafir, onların içinde şeytan var. Ve son yaklaştı. İktidarın ihmalinden iki yüz bine yakın insanın depremde ölüvermesi yüzde yirmi beşi nihayet umutlandırdı. Ancak A K P'nin nihayet iktidardan düşeceği umudu belirir belirmez, onlarca yıl acı ve sabırla bekleyen yüzde yirmi beşin en önüne FETÖ'cüleri ve P K K'lıları komutan olarak birileri atayıverdi. Bir seçim zaferi sonrası düne kadar Cumhuriyet'in bu en azılı düşmanları ne diyecek? Sizi biz kurtardık diyecek. FETÖ'cü ve P K K'lı ve işbirlikçi liberaller ihtiyat ordusunun kahramanları olarak törenle selamlanıp alkışlanacak. Cumhuriyetçilerin başına FETÖ ve P K K'lı komutanların geçmesi, Cumhuriyet tarihinin en büyük, en vahşi, en amansız yıkımıdır. Son sütun devrilmiştir. Cumhuriyeti ayakta tutacak bir umut, bir beklenti kalmamıştır. Ve yüzde yirmi beş elleri kolları bağlı, çaresiz, partisiz. Konstantin onlarca Yunan şehrini, binlerce Yunan tapınağını yıkarken Yunanlılar neden bir direniş gösteremedi? Çünkü Roma'nın eyaletiydiler. Roma tarihinin en büyük gücü, karşı çıkacak güçleri, askerleri, orduları yoktu. Ve en önemlisi gizli Hristiyanlar her yerde onları ihbar ediyordu. Ve birkaç filozofları dirense de Yunanlılar inanmadıkları halde din değiştirmeye başladılar. Çünkü İncil ve Vaizler ve Sözcü Gazetesi ve Cumhuriyet Gazetesi ve Halk T V ve Tele bir her yerde Yunan medeniyetinin şeytan, ifrit, iblis, günahkar ve kafir olduğu propagandası yapıyordu. Bu yoğun propagandaya karşı koyamadılar. Öyle hale geldi ki yanlışlıkla mermerden bir Yunan sütununa dokunmuş, değinmiş Hristiyan dahi kendini günaha bulaşmış addediyordu. Öyle bir hale geldi ki bir cumhuriyetçiyi listeye almak, bir vatanseveri ekrana çıkartmak, cumhuriyetçiye dokunmak, temas etmek, Halk T V ve Sözcü ve Cumhuriyet için en büyük, en affedilmez günah haline geliverdi. Biz de alkışlayalım posterci, rakıcı, balıcı Atatürkçülerin yeni azizleri. Cengiz Çandarlarını, Sadullah Erginlerini, Yüksel Taşkınlarını.
Aziz Babacanları, Kutsal Davutoğullarını ve seçim öncesi trafiklerin piyasayı harlayıp rayiçleri yükselttiği bugünlerde Halk T V mezhebinden Sözcü mezhebine geçen İsmail Saymazları ve sıkı bir satış var deyip Fox T V'deki on milyon dolarlarına yeni on milyonlar katmak için Sözcü T V'ye atlayan Fatih Portakalları ve belki vekil olurum umuduyla bu vahşi satışa tellallık yapan eski komutanları ve listede yer bulamayınca girdikleri yeni dini anında inkar eden bilumum şerefsizleri, vatansızları, ahlaksızları, fır döndüleri, Atatürk ve Cumhuriyeti pazarlayıp cumhuriyetçi kitlelerin algısıyla, beyniyle oynayıp seçmenleri deliye maymuna döndürenleri, FETÖ ve P K K'ya partilerinin anahtarını, komutanlığını teslim edenleri. Kutlarız. Etnik, mezhep, birbirinizi yiyeceğiniz karanlık çağlarınız başlamıştır. Kılıçdaroğlu, herkesin suspus olup hizaya getirildiği yeni bir din kurmuş ve Türk milletinin tarihteki en büyük sevinci, başarısı, hazinesi Cumhuriyeti talan edip düşmana peşkeş çekmiştir. Roma bir Yunan ve Roma uygarlığıydı. Yunan ve Roma medeniyetini yıkan Roma'nın başına gelmiş Konstantin'le gerçekleşti. Cumhuriyeti yıkmak, Cumhuriyet Partisi'nin başına getirilmiş Kılıçdaroğlu'yla. Konstantin ve Kılıçdaroğlu'nun benzerlikleri eşsiz yıkımları. Ve ikinci benzerlikleri ikisi de yeni bir din ve karanlık çağları başlatan dincileri, tarikatçıları başa getirmesi. Üçüncü benzerlik, tarihçiler bu yıkıma da bir sebep arayacak Konstantin'e karısı ve çocuğunu öldürten bir sebep buldular. Kılıçdaroğlu, psikolojiye derine inmeyin. Cehalet, gaflet ve kifayetsizlik ve ihanet ve bu ihaneti bayraklaştırıp önünü açan yine cahil, kifayetsiz ve ihanet içindeki gazeteler, yazarlar.